Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Bruno, Maraço, Julie There by Havonushun, the Edis it is is Makugan's a bastard. Makugan, he gives me a. You know much. What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall. You gotta give it your all. This is the final stand. 🎵You gotta fight for before it's gone, gone, is Savaşçılık Kader Boyutunda Kabus Biliyor musunuz? Kader boyutuna gelme peki sanırım iyi değildi. Evet ama Ben ve Drago'yu kurtarmamız gerek. Bir şey görebiliyor musun şu an? Hiçbir şey değil. Hepiniz çok karamsarsınız. Hadi, onları bulalım. Jolya hatları Kader boyutuna kendi Dan ve Dragoyu bulmak için geldik. Bu bizim misyonumuz. <laughs> Evetala, hadi bakalım. Bence hep birlikte o yöne gidelim. Hayır, o yönden gideceğiz. Hey, ben izci patron olmak istiyorum. Ben de deni bulmak istiyorum. Ne? Ben maymun musun gibi davran. Çok güzel golem. Hadi o zaman beyni büyük mü metal yığını olan dev adamı takip edelim. Hey bakın, biri buraya doğru geliyor. He? Ha? Bu dev. Hey, hey bakın bu deniz ve bak. Onların burada ne işi var? Aa, neyse ki iyisiniz. Sizi bulabileceğimiz ben başından beri endişelenmememiz gerektiğini söylemiştim. <laughs> Geldiğiniz için teşekkür ederim ama buranın kader boyutu olduğunu farkında mısınız ha? Sizi Masquerade mi gönderdi yoksa? <laughs> ha? Bunu bilerek yaptınız değil mi? Teşekkür etmene gerek yok beni memnuniyetle yaptım. Bu kadar şapşal da inanamıyorum beni dinle zeki çocuk. Hepimiz buraya seni kurtarmaya geldik. Sonsuza dek burada kalabileceğinizin farkında mısınız? Nasıl böyle bir şey yaparsınız anlayamıyorum bir türlü. Senin için. Ha? Yani e, seni yalnız mı bırakmamızı istiyorsun? E, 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 hayır. Tamam hıncını benden çıkar. Bu benim fikrimdi. Şunu dinleme. Hepimiz buraya gelmeye karar verdik. Maruço haklı. Bakugan savaşçıları her şeyi takım olarak yapar. Ya, e, bu bu Gerçekten harika. Çok teşekkür ederim çocuklar. Size minnettarım. Çok duygulandım. Şimdi en kısa zamanda buranın çıkış yolunu bulalım derim. Hadi. Evet ama nasıl gideceğiz? Bilmiyorum. Aa. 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 Bunu yapmayı uzun zamandır bekliyordum. Aa. Bunu beklemiyordum. Ama şimdi işimize bakalım. Buradan çıkacağımıza inanırsak çıkarız. Kim katılıyor? Yanılıyorsam söyleyin ama ama inanmamış gibi duruyorsunuz. Ah lütfen bunu kişisel algılama olur ha? Teşekkürler çocuklar şimdi çok daha iyi hissediyorum. Şimdi beni dinleyecek misiniz? <gülüyor> <gülüyor> evet bunu yapabiliriz. Buranın çıkış yolunu bulmak zorundayız. Biz bu isteğinizi yerine getirebiliriz dostlarım. Sen de kimsin? Ben Apollonir ve eski bir Paris askeriyim. Ben Clay bir Sapter askeri. Ben Lars Lyon, bir Heos askeri. Exidra, Darkos. Enfloş, Akus. Oberon, bir Ventus askeri. Estruya'nın efsane bir altı askeri. Demek hikayemizi duydun. O zaman yaşadıklarımızın uzun geçmişini size anlatmamıza gerek yok. Bizden ne istiyorsunuz? Misyonumuz açık ve net. Biz Vestroya'nın yok oluşunu engellemek için yeni kardeşler arıyoruz. Bizden mi bahsediyorsun yani? Size bir teklifimiz var. Bize yardım ederseniz kader boyutundan kurtulmanıza yardım ediyoruz. Ama edin. bunu başaracak gücünüz olup olmadığını öğrenmemiz için bir testten geçeceksiniz. Test mi? Evet, hatta birkaç tane testten geçmeniz gerekiyor. Misyonlarımız aynı ve kurtulmak için yardımınıza ihtiyacımız var. Evet, ee nasıl testlerden bahsediyorsunuz? Geçersek yardım edeceğinizden nasıl emin olabiliriz? Olamazsınız. Teklifim şu. Size yardım edersek kader boyutuna gönderilen tüm Bakuganları serbest bırakacaksınız. Anlaştık mı? Bu imkansız. Ama görünüşe göre bu varlıklar Bakuganlarını seviyorlar. Onlara yardım etmeliyiz. Rica ediyorum. O zaman anlaştık. Bütün Bakuganlar sizin boyutunuza gönderilecek. Şimdi testler başlasın. Aa! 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 Aa!

ne ne oldu? Ah, onları bakıp odumla arayacağım. Al, burada sinyal yok. Hadi çalış, hadi çalış. Hı? Sen de bu sesleri duyuyor musun Bora? Burası evin değil Julie. Ne? Hala kader boyutundayız. Nasıl yani? Tüm bunlar gerçek değil mi? Hey Julie, nasıl gidiyor? Ha? Vay canına, Daisy! Daisy mi? Daisy kim? Daisy benim ablam. Aa Jolie, iyi ki senden daha büyüğüm. Merhaba çocuklar, ben geldim. Ne? Ah bak, Tom gelmiş. Üstündeki ne öyle? Bak iyi ki sordun, ben de Mars'a gidiyordum. Hala. biri bana burada neler olduğunu açıklayabilir mi? Bu bir illüzyon, Julie. Grief'in <laughs> varlığını hissediyorum. O yüzden bunun bir test olduğunu tahmin ediyorum. Yani bunların hepsi sahte mi? Ablam ve Tom burada değiller mi? Julie, bana karşı Bakugan maçı yapmaya ne dersin peki? Bakugan. Sanırım anlamaya başladım. Burada kendini test edeceksin Julie. <laughs> Play. Ablanı yenmen gerekiyor. <laughs> Oynamaya hazır mısın Julie? Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Ekondor kalk. Sıra sende Julie. İyi denemedi Daisy. Ama sana nasıl yapıldığını göstereyim. Bakugan savaş. başladı. Yetenek kartı etkin. Hortum vuruşu. Her şey yetenek etkin. Dragon. El kontrol güç artışı tespit edildi. Özel Dragon karşı yeteneğimle senin Bakugan gücünü çekebiliyorum ve... Elinde güç yoksa senin hiçbir şeyin yok. Julie. Hey, Sabret. Bunu yapacağını beklemiyordum. Hayır, gücüm sınırlı. Ne dedi? Bu işi biliyorum, Çünbi. Mevzuya karşı asla kazanamazsın. Stratejisiyle seni her zaman yener. <laughs> <laughs> Daha hızlı. Evet doğru. Deyci her zaman yıldız Yaptığı her şeyde iyiydi ve onun yanında ben her zaman. Ah, bana yardım etsin. Ben her zaman beceriksizdim. Ama hayatım boyunca Daisy'ye karşı kaybettim. Şimdi kaybetmeyeceğim. Bakugan savaşçıları birazdan devam edecek. Bakugan savaşçıları devam. Şimdi işin bitti savaşçı. Geçiş kartı hazır. Bakugan savaş. Metaloid sol. Bakugan savaş. Bombay bom. Yeni maç başladı. Dediğim gibi. Neyse beni bir daha Bakugan'da yenemeyecek. Geçiş kartı açın. Üstelik. Rezilor güç artışı tespit Gördün mü? Üstün ruh geçit kartım sayesinde güç seviyem senin güç seviyenden tam 50 kat fazla olacak değildi. Sence bu maçı kazanmak için yetecek mi Julie? Yetenek etkin. Ruh vadisi. Form fake güç artışı. Bu imkansız. Üzgünüm kardeşim ama ruh vadisi yeteneğim senin zavallı yeteneğini yok ediyor galiba. Dediğim gibi ablan kadar iyi oynayamıyorsun. Bu maç benim için tamamen zaman kaybı. Hiçbir şeyi doğru yapamıyorum. Mükemmel olan kişi hep Daisy. Daisy, Daisy, Daisy. Bu maçı hala kazanabilirim. Haydi golem. Bakugan, savaş. Çığ! Ne yapabildiğini göster golem. İçin kartı açın! Hadi golem! Harikasın golem! Şimdi devam et! Bu oh, iyiydi! Bu bataklık donuyor! Sürekli aynı şeyleri söylüyorum ama... ...Lazy'nin yeteneğine karşı hiçbir şey yapamazsın. Belki de size karşı ben maç yapmalıyım ve golemle sana oyunun nasıl oynandığını göstermeliyim. Bakudan savaş! Flex! Pass! Onun en kuvvetli sapter olduğunu duydum. Ona karşı hiçbir şansım yok. Leif 5-0-0-G ile maça girdi. Sana bir şans vermek için burada durup izleyeceğim, Loren. Bak, Hogan! Savun! Meduloy, kalk! Bu kadar kaybetmek yeter. Yetenek kartı etkin. Taklitçi, dragon taklidi. Taklitçi yeteneğini maç sırasında etkinleştirilen tüm yetenekleri taklit edip rakibime karşı kullanabilirim. Yaa. ...ve şimdi döndüğüme göre kimse beni durduramaz. Ders almaya hazır mısın Daisy? Çünkü benim bir misyonum var. <laughs> Canımı sıkmaya başladım Julie. Bu turu kazanmış olabilirsin... ...ama sonuçta asla ablana karşı kazanamayacaksın. Her neyse eğer beni korkutmaya çalışıyorsan... ...nefesini boşuna harcıyorsun. Bu sözcüklerin benim için hiçbir anlamı yok. Bakalım söylediklerinin arkasında durabiliyor musun? Ha? hatırlıyorum. İlkokulun tiyatro festivali. Bunu yapamam. Çünkü ben senin kadar yetenekli değilim Daisy. Bunu yapabilirsin Jolie. Yapabileceğini biliyorum. Yapamam. Yapamam. Yapabilirsin. Ha? Çok ciddiyim. Senin tek ihtiyacın olan kendine güven. O kadar. Ciddi misin? Ama sahneye çıktığımda... Ah Romeo! Ah! <laughs> sus, sus. Dur, yeter, lütfen, lütfen dur, dur. Hatalarından kaçmaya çalışsan da, onlar her zaman oradadır. Şimdi yenildiğini kabullenmeye hazır mısın? Hayır. Ne yaparsan yap bir daha kaybetmeyeceğim. Ona gösterelim Gorem. Şimdi durum kişisel oldu. Bakın ben savaş. Evet. Testin hakkında bunu düşünüyorum. Gorem kalk. Testin kartı. Açın. Karakter kartı. Eksik. Yeni maç başladı. Yetenek etkin. Atomik cesaret. Aaaa. Ne? Na. Ay koy sen. La gözünün önündekini göremeyecek kadar karıştı. Artık kabul ediyor musun çocuk? Karşına çıkan herkesi yenemez. Kendimi kandırıyor muyum? Seni asla yenemeyeceğim doğru mu değilsin? Yenebileceğimin hayalini mi kuruyorum? Hadi bir şey söyle, bir şey söyle. Unut gitsin, hatalı olduğunu kanıtlayacağım. Yetenek ettim. Bitti Julie. Atomik Cesaret Kartı maçtaki Bakugan'ına vermek istediğin bütün gücü çekip alır. Atomik Cesaret Yetenek Kartının tüm gücünü aldı. Toplam miktar 880G. Ama bu imkansız. Maç sona erdi Goreang. <laughs> <laughs> Yürüyorlar. Kaybettiğini kabul et. Leziye karşı asla kazanamazsın. Hayır! Olamaz, olamaz. <laughs> Özür dilerim Gorem. Ama o haklı. Ben hayatımda... ...hiç kimseyi hiçbir yerde yenemedim. Neden böyle yapıyorsun? Hı? O, Deyze ile ilgili değil, seninle ilgili Jolie. Benimle ilgili mi? Ama anlamıyorum. Teyze. <laughs> gerek yok ki. Sen bütün gösterinin yıldızıydın Jolie. İnan bana. Ha? Juliet muhteşemdi. <laughs> Kesin tiyatro eğitimi aldı. <laughs> ben sana ne söyledim? Haklısın. Hey, kendini benimle karşılaştırma. Elinden geldiği kadar iyi ol. <gülüyor> <gülüyor> evet, şimdi hatırlıyorum. O gün Daisy sayesinde bütün hayatım değişti. O gün kendim olabileceğimi anladım. Kaybedip kazanmak önemli değil. Önemli olan elimden geleni yapmak. Çünkü ben biriyim. <laughs> imkansız harika ...senin kendine yeniden güvendiğin için ben dönüştüm Jolie. Dönüştün mü? Evet. Şimdi Saptera Hammer Gorem'im. Saptera Hammer Gorem misin? Gorem diyebilirsin. özel bir yetenek. Aynı zamanda da rakibin gücünü 200 G'ye azaltıyor. Pekala Boran. Bence başladığımız işi bitirelim. Herkes kazanmana sevinmiş Jolly. Bunu kabul etmek kolay değil ama testi geçeceğini düşünmezdim. Belki de Vestroya'yı kurtarmak için bir şansımız vardı. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde kader boyutunda test alma sırası Marucho'da. Bu çok korkunç rakibi bir kurbağa. Ama korkmayın Preas burada. Ben o çirkin kurbağayı yenirim. Marucho endişeleniyor ama benimle birlikte beni kurtar bunu yapamam. Yardım et! Ah, canım çok acıdı. Neyse bir sonraki bölümü kaçırmayın. Bakugan Savaş! Sırtım!